Arabamız şekil, önümüzden çekil kardeş.
Hop.
<laughs> Oğlum dur lan, ne yapıyorsun abicim aşağı doğru.
Abi sorti alıyorum be. Abi sortiye başladım be.
<laughs>
Hop.
Abi Sarp'ın tipe bak ya.
Hop bir dakika, burada bir kamyon var.
<laughs> Abi ne iş, kamyon mu alsak birader?
Hayırdır? Abi birader
Evet, çok güzel kare kare bulutlar. Geliyorum yanına Sarp'cığım.
benzini yok ya, bir mazot çekik.
Abi buna bir hortumdan mazot çekelim. Boş ver abi, biz taksiye binelim, aracımıza binelim.
Abi tak tak gel abi gel.
Geldim, tipe bak ya Sarp'cığım.
<laughs> Abi aynen.
<laughs> Çok güzel gülüyorsun, böyle yandan dişlerini göstermişsin.
Sen de öyle. Bir dakika abi. Şimdi Artu Oyun Kafadarı ve Ahmetcan sağ olsunlar serverda bayağı gelişmişler. Silahları var falan filan.
Evet,
Bayağı geliştirmişler onlar kendilerine.
aynen.
Biz de sağ olsun araba verdiler. Biz de
Evet, bu arada biz oyunun ismini söyleyelim.
aynen.
Unturned arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft tarzında bir hayatta kalma oyunu. Gerçi Minecraft tarzında dediğim grafikleri Minecraft'a çok benziyor. Ancak oynanış DayZ, Rust hepsi karışık değil mi Sarp?
Oo bu ne lan?
Bu ne lan? Of! Abi zombi!
Abi kaç. Abi, abi sor.
Zombi. Abi kaç.
Aa, abi çarptım.
Ne oldu? Ne oldu abi?
Sortu alıyorum.
Abi sortu al.
Abi sortu al. Abi abi bu ne la?
Neydi lan o zombiler? Abi zombiler.
La oğlum ne yapıyorsunuz?
Hop. Abi ne iş, timsah yürüyüşü yapıyorlar. Hop. Abi zombiye bak. Aşçı zombiler falan da var. Abi geri gel.
Abi kaldık.
Geri gelsene. Kaldık mı?
Kaldık.
Kaç abi kaç.
Abi kaldık. Abi inme abi inme.
Kaç. Dur. Dur.
Abi inme.
Abi aşağı atla.
Abi inme.
Aşağı atla.
Abi abi ölürsün, aşağı aşağı atlama.
Hop aşağı atladım.
Abi abi.
Aşağı atladım. Yüzüyoruz. Yüzüyoruz.
Abi yüz.
<laughs> Tipe bak.
Abi yüz. Abi yüz.
<laughs> Tipe bak. Abi ilerle.
Abi.
Arkadaşlar dediğimiz gibi oyun Minecraft tarzında, yani grafiksel olarak Minecraft'a çok benziyor ama oynanış olarak Rust'la DayZ karışımı bir oyun.
Aa, abi gel gel, su güzel gel.
Evet. Bu arada oyun free to play arkadaşlar, yani ücretsiz.
Abi.
Her türlü Steam'den girip oynayabilirsiniz.
Abi bir dakika abi bir dakika.
Gel abi. Hop abi, bu zombilere bir şey yapamıyor muyuz ya? Bu Artu Martu olaya girmişler abi. Silah milah açmışlar.
Hop kapıyı açtım da abi.
Tamam abi. Abi zombi geliyor, gel. Gel kaçalım.
Abi su güzeldi ya bu sıcak havalarda.
Kaç abi kaç.
Evet geldim abi.
Evet, gerçi Minecraft'ın şeyi daha güzel değil mi? Çevre olayı.
Evet.
<laughs> Evet, güzel bir havası var arkadaşlar oyunun.
Ama bu da böyle güzel bir hava kat.
Dediğimiz gibi bir hayatta kalma oyunu.
Aynen.
Bu alttaki barları görüyorsunuz. Sağlık barımız var. Açlık barımız var. Susuzluk barımız var. Bir de radyasyon olayı var. Herhalde Rust'taki gibi bazı bölgelerde Radyasyon olayı var.
Aynen.
Bir de yorulma barımız var ki ben şu an yorulmuşum. En sağda görüyorsunuz.
Abi abi gel şunu indirelim abi. Dön dön dön.
Abi nasıl indiriyoruz?
Abi gel. Sol klik ağzını burnunu kıracağım.
Tamam. Aynen abi. Of abi ne iş lan? Kan sıçrıyor. Hop hop hop.
Vur vur.
Tamam geliyorum kardeşim. Hop taklaya geldi.
Vur.
Hop taklaya gelecek. Hop.
Vur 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 vur.
Abi ne iş lan?
50 kaldım ya.
Ben de 70 abi. Lan ölmüyor. Of bana da vuruyorsun.
Öldü. Ne oldu? Taklayayım. Hayır sana birbirimize vurma yok.
<laughs> Yok mu? Senden kan çıkıyor ama kardeş. <laughs> Yumruk seslerine bak.
<laughs> Hop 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 gel lan buraya.
Abi gel lan buraya.
Gel gel. Hop hop hop.
Oğlum dişlerini dağıtırım lan senin.
<laughs> Sana sağlı sollu kureşe vurdum.
<laughs>
Bak bak. Sağ sol bak.
Aynen abi.
Bak bak.
Aynen abi. Sağ sol sağ sol hop hop hop.
Bak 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 bak. Bir dakika abi dur.
Abi loot yapalım abi.
Evet böyle surrender verebiliyoruz. Yani teslim olabiliyoruz.
Aynen.
Ellerimizi kaldırıp.
Evet.
Sen de yap abi.
G tuşuyla. Evet.
Aynen. Sonra şu point ne anlamadım. Böyle kolumu dik kaldırıyorum.
Point sen bittin kardeş diyor bak burada.
Aynen sen bittin. Tok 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 tok.
<laughs> Point, <laughs> point ne arkadaşlar? Point şey herhalde Sarp. Hani bir yeri gösteriyor. Aa, şuraya gideceğiz hesabı. <laughs>
Hop bu çantalı eleman kim bakayım?
Sarp.
Şuna ben bir yumruk atayım.
Abi Artu oyun kafadır.
Aynen. O yardımcı oluyor bize sağ olsun. Oo hello.
Evet. Bizim arkadaşlar oyuna ilk girişimiz bu.
Verin lan şu tüm yemekleri bana ver.
Abi loot yapalım bir dakika.
Aynen. Aha abi içecek var.
Dur.
Ben aldım.
Dur onu ben alayım. Terbiyesiz.
İçiyorum, içiyorum.
Terbiyesiz. Bensiz içiyorsun.
İçiyorum. <laughs> Nasıl vuruyor bak nasıl vuruyor. Abi.
<laughs> Abi adamda kılıç var. Bir çakarsa inerim aşağı.
Aha abi bak elimde bak bak elimdeki kolaya bak bak. Bak bak. Şşt.
Abi.
Satranç oynama. Bak. Bak. Oo.
Oo <laughs> abi.
Ses ne kadar güzel değil mi?
Abi imaj <laughs> imaj hiçbir şeydir.
Ha? Ha? Ses nasıl? <laughs>
Susuzluk her şey. Hadi bakayım.
Abi gel şu dinner'a girelim.
Aa Dinner'da vardır kanka bir şeyler.
Dinner.
Abi çok güzel bir oyunmuş be.
Bakayım. Abi cidden bu oyun fenomen olur.
Aynen fenomen olur. Biz de serisini çekeriz abi.
Evet bedava bir oyun. Bakın burada işte kıyafet falan var. Kendinize çanta yapabiliyorsunuz. Avtu'da gördüğünüz gibi.
Abi
Çantanıza eşya koyarsınız. Ne bileyim işte abi kılıç falan çıkıyor. Böyle katana tarzı.
bu arada ben aynen bu arada ben bir şey almışım.
Left 4 Dead'deki.
Aa crafting var abi. Tab tuşuna bassana be.
Crafting, evet crafting kısmı, crafting nasıl ne yapılıyor onun hakkında pek bir fikrim yok ama biz şu an ben tişörtümü giyeceğim izninle abi.
Aa, aynen abi. Hop ne oldu lan?
Bak bak üstüme.
Oo çok güzel olmuş abi.
Değil mi?
Ya ben şu şeyi nasıl... Ha bir dakika dur.
Oyun çok güzel gerçekten.
Aynen. Backpack'imi de aldım abi. Sırt çantamı. Sıkıntı yok.
Aa bak o çikolatamı yedim ben. Lan sende çanta var.
Aa,
Auto bana da ver.
aynen. <laughs> Yok Artu'dan almadım ben. Buldum orada.
Abi mi?
Sen kolaya dalarken biz burada çanta buluyoruz <laughs> kardeş.
Ver, ver o çantayı ver. O çantayı bana ver bak.
Abi bu ne ya?
<laughs>
Kardeş oradan bize bir iki köfte getirir misin yanında da kola?
Bir dakika.
Sen garson olmuşsun birader.
Burada bir mevzu var. Gel abi. Gel abi.
Geliyorum abi.
Neredesin bakayım?
Abi lootlama olayı çok zevkli oyunda.
Aynen burada zombi gebermiş abi.
Aha bir şey buldum.
Oo ne ya o?
Abi gel gel. Abi gel sana gel vuracağım.
Neyi vuracaksın abi? Adam da bak.
Bak bak. Bak elimdekine bak.
Neredesin? Bir göremedik ki. Oo bu ne lan? Oo pickaxe hop! Lan yapma. Neyse %50.
Canı. Aa buradakileri alabiliyoruz.
Aynen abi lootluyorsun ya paso.
Ama bunlar şey duvar falan board herhalde.
Abi crafting yapıyorsun işte bunlarla.
Aynen.
Sarp'cığım toplayalım. Benim backpack var. Sıkıntı yok.
Evet sen bende yok abi. Sen topla onları.
Aynen toplayın bizi toplamasın sonra.
<laughs> Topla abi top.
<laughs>
Bir yemek daha buldum.
Abi ne işe yarıyormuş bunlar? Şimdi bunları çözmemiz lazım bizim. Sarp'cığım.
Evet abi de bir dakika.
Abi food.
At şunu.
Arabaya binip bir şekil yapalım mı kardeş? Abi bir dakika dur.
Yapalım abi. Ben vitamin alıyorum ama abi.
Sorry no space diyor abi.
Bayağıdır hastayım da. Bir vitamin içeceğim.
Abi bir dakika şunu ben o zaman sallayayım gitsin mi?
Salla abi salla. Vitamin içtim.
Evet iç abi. Nasıl içiyorsun Sarp?
Abi taba basıp atıyorum birde ya.
Tamam.
Sol klik yapıp equip diyor. Elime alıyorum. Elime aldıktan sonra da sol klikle içiyorum.
Ha, evet. Aynen çok güzel abi. Bu arada ben içeyim de.
Oo, oo. Abi gel bir spor yapalım, bir kas yapalım ya. Oh.
<laughs> Abi oyun baya güzelmiş ya.
Abi gel gel fitness'a gel.
Fena değil. Abi ne iş? Ne yapıyorsun sen lan burada? <laughs> Yalnız biz bu fitness'ı düzeltebiliyoruz galiba.
<laughs>
Aldın mı onu?
Aldım abi, kaçırırım.
Çiviler falan var. Abi ev yapabiliyoruz o zaman biz bu oyunda.
Evet.
Oo abi turuncu ev. Ulan sorry no space diyor be.
<laughs>
Abi bir dakika turuncu ev. Ya ne turuncusu abi? Kırmızı değil mi bu?
Al abi gel atayım sana.
Dur bir bakayım. Dur dur var burada.
Yok sana kazma attım.
Turuncu Half-Life'tan geldi abi aklıma.
Al.
Aa dur adrenalin alayım abi. Dur bakayım. Bu da canımızı mı yükseltiyor?
<laughs> Etraf kan gölü oldu.
Ne iş? Evet canımızı yükseltiyor abi.
<laughs> Çıkan ses çok güzel.
<laughs> Bu sese baksana abi. Dur bakayım be.
Aa, bak bak nasıl yiyor bak. Al şunu al. Al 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 al.
Al abi al. <laughs> Half-Life 5 abi. Hadi gel gidelim.
Bu ne abi, kan gölü oldu.
Ice var burada. <laughs> Sesler çok güzel ya.
Abi aynen içeri gir. Aha su buldum. İçiyorum abi.
Aynen. Abi bir araba bulup bir olaya girsek mi? Aa store var bir dakika. Ne bu? Kıyafet falan var mı abi burada? Abi crafting olayı nasıl? Bir dakika.
Aha levye var.
Bir dakika ben bir levye vardı abi, bir saniye.
Aha benzin var. Hayırdır?
Şöyle bir getireyim bakayım abi. Ne iş bunlar, ne?
Aa şu bankayı soyayım ben. Ver lan para ver. Para ver. Para oğlum para. Lazım. Bu kim? Plastik ben. Ne yapıyorsun arkamda Ahmet? Arkamda ne yap?
Evet bir şeyler yapıyorum Sarp. Şu an bir craft yapıyorum.
Arkamda sen ne yap? Evet abi ne yap?
Ne yaptık abi? Ne yaptık ki? Ben de bilmiyorum <laughs> ne yaptığımızı. Neyse arkadaşlar, oyunda ilk günümüz, öğreneceğiz.
Aa abi ya. Abi oyunda ilk şeyimiz ama gerçekten oyun nasıl diyeyim işte etraftaki mağazalar işte restoranlar olsun şu tabelalar olsun çok güzel. Karakterler çok güzel. Ne bileyim loot olayı çok zevkli. Gerçekten güzel bir yapım abi. Bak mesela kola buldum.
Aynen abi.
Geç karşıma abi. Bak olay bu bak. Aldım ya elime. Bak. Şu sesi duy abi.
Abi şunları bir sallayayım ben.
Bak.
Hop. <laughs> Abi imaj hiçbir şeydir, susuzluk her şey.
Al bak burada da var kola.
Sıkıntı yok.
Aa bıçak buldum.
Bu ne ya?
Abi bıçak buldum.
Oo bak ben psikopatım.
Keserim ha. Keserim ha.
Bak ben psikopatım.
Bak bak bıçak.
Abi arkandakinde balyoz var yalnız ha.
Kes. Evet.
Hop ne yapıyorsun lan sen ha? Taklacı. Abi nereye gidelim? Bir dakika dur.
Abi bir zombi kesmek istiyorum.
Aynen bir zombi keselim. Bende levye var, sende bıçak. Hadi artık dalacağız.
Abi şurayı da lootlayalım.
Arabamız nerede? Ha, arabamız suya uçtuydu değil mi?
Şurayı da aa, abi dur portakal suyu alacağım ben izninle.
Yalnız crafting crafting biz ev mev yapıyoruz abi. Bak yukarıda adamın bir ev dikmiş. Gördün mü?
Evet abi ona artık
İkinci bölümde yaparız artık.
aynen işte güzel bir like gelirse ki ben inanıyorum takip edileceğine devam ederiz abi.
Aynen abi.
Neredesin sen bakayım?
Şunları bir bırakayım abi.
Ben de şu an orange juice içtim abi.
Drop drop.
Portakal suyu.
Çok güzel abi.
Evet. Bir dakika.
Abi.
Su sıfır olunca ne oluyor ki acaba?
Evet, elinde bir şey varsa G tuşu çalışmıyor. Güzel.
Surrender. O da çok mantıklı olmuş.
Aynen.
Abi elimi kaldırdım.
Aynen.
Niye vuruyorsun ki şimdi? Al sana al al.
Al ulan, al sana, al sana.
Al sana.
Moruk şu yukarıdaki evi patlatalım mı?
Abi. Hadi patlatalım abi.
Gel abi, belki araç maraç bir şeyler buluruz. Böyle kare kare bulutlar var. <laughs>
Aynen. Ortam güzel.
Evet güzel aslında, güzel düşünülmüş bir oyun ya Sarp.
Evet. DayZ gibi işte loot olayını çok zevkli yapmışlar.
Aynen, biraz Rust'tan, biraz DayZ'den ve biraz da Minecraft'tan bir üçleme yapmış arkadaşlar.
Aynen.
Fena da olmamış. Özellikle free to play olması gayet güzel.
Aynen. Abi.
Evet şöyle bir gidelim abi. Ne burası ne ya?
O.
Abi adam crafting'in gözüne vurmuş. Yıkabiliyor muyuz acaba? Tahtadan mı?
Aa ateş var burada.
Nerede abi?
Allah Allah. Aç da kapıyı aç.
Abi aşağıda çadır madır var.
Kapıyı aç. Kapıyı aç kapıyı.
Abi zıplama yok oyunda galiba ha.
Aa öldüm.
<laughs> Tipe bak. Niye öldün abi?
Abi ne bileyim ya.
<laughs> Sen elinde böyle bıçakla.
Ulan,
Bak ben psikopatım yaparsın.
ulan öldük ya.
Aa ben de öldüm lan.
<laughs>
<laughs>
Abi nasıl buluşacağız şimdi?
Abi tuzak varmış.
Aynen.
Aa, yakında doğdum ben. Oyun kafadarının yanına gidiyorum abi. Oyun kafadarı.
Yeminle.
Aynen.
Ben niye bu kadar ta Tanzanya'dan doğdum?
Neredesin? Seni göremiyorum ben bile zaten.
ESC'den restart yapıyormuşuz.
Evet. Tekrar bir spawn ol bakayım.
Evet tekrar spawn oldum. Şu an yakın.
Abi yalnız onlar zaten bayağı bir ilerideler.
Ha yok.
Neredesin bılbılım?
Bir dakika hala olmadı. Şimdi gene bir reset yapacağım. En azından buluşup veda edelim bu videoda abi.
Aynen aynen. Şeye gidiyorum ben de, bir şehir merkezi var. Oraya bir bakacağım, bir lootlama yapacağım. Yalnız arkadaşlar biz şu crafting olaylarını da çözeceğiz. Az önce gördüğünüz gibi evin kapısında taklaya geldik.
Aynen.
Orada elemanlar bir şekil yapmışlar, bir tuzak kurmuşlar.
Evet abi ev.
Ev de kurmuşlar. Biz ev kurmamız lazım. Sarp böyle deli dana gibi sağda solda dolanıyoruz ama.
Evet. Evet abi ev yaparız ama loot olayı çok zevkli abi.
Aynen. Abi tele basmayın, onlar zombiler için demiş zaten Ahmetcan. Bak yolda gidiyorum ben şu an onların yanına doğru. Sol taraftan görürsün abi.
Abi biz buluşamayacağız herhalde. Ben şu an denizde yüzüyorum abi.
Denizde serinliyorsun değil mi?
Oo.
Bu kızgın kumlardan serin sulara atlamak gibi Sarp.
Aynen. Aynen. Hop bir kulaç atayım bakayım. Hop.
Aynen. Bandaj falan diyor. Artı yemek lazım kanka, bandaj falan. Evet, bandaj olayına girin kardeşim siz.
Ne yapalım abi? Bu videoyu noktalayalım mı burada abi?
Evet arkadaşlar, bu ilk izlenim videosuydu.
Aynen.
Oyunun genel mantığını şöyle bir toparlayalım.
Evet.
Oyun DayZ, Minecraft ve anladığımız kadarıyla Rust karışımı bir oyun olmuş.
Evet. Radyasyon falan da var.
Evet, radyasyon falan da var. Yani bir hayatta kalma oyunu. Grafikler Minecraft kadar olmasa da yine onun havasını sezdiriyor arkadaşlar.
Evet.
İlginç bir oyun olmuş. Gayet de güzel, keyifli bir oyun gibi görünüyor.
Evet. Ben çok beğendim. Niye o store, restoran ne bileyim içlerinden kola buluyorsun. O içiş anı işte pıt ses çıkıyor. Onu iç.
Aynen, aynen, çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel Sarp'cığım.
Aynen.
Bir de şey olayı var. Free to play olması gerçekten en büyük artılarından biri.
Aynen. Bir kere abi araba sürüyorsun, yanına arkadaşın da oturabiliyor. Gerçekten çok zevkli. İşte suda yüzebiliyorsun.
Aynen. Araba olayı zaten çok güzel olmuş ya.
Evet, suda yüzme olayı da güzel abi. Hani ben suya düşünce öleceğiz sandım çünkü.
Aynen, o da güzel. Evet, bizim araba da aşağıda duruyor Sarp. Aynen, ben oradayım abi. Arabayı devirmişiz. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım.
Oyunu tavsiye ediyoruz. Keyif alabileceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bu arada ben kızgın kumlardan serin sulara bir dalış yaptım.
Ben de yaptım abi.